Audio Jungle.
Genç bir insanın, genç bir kızın eğer göğüsü yoksa kendini kadın hissetmiyor. Doğuştan itibaren meme dokusu teşekkül etmediyse buluk çağından sonra da meme ya küçüktür veya hiç yoktur. Zaman zaman da hastaların kilo vermesi sonucunda, aşırı spor yapmaları sonucunda memelerde küçülmeler olur. Doğumlardan sonra emzirme sonucunda zaman zaman memeler erir ve küçücük bir sarkık deri parçası veya küçük bir meme haline gelir. Bunlar da meme büyütme ameliyatı yapabiliyoruz. Bu ameliyatlar hakikaten çok başarılı ve çok güzel bir ameliyattır. Memesi olmayan hastalar genellikle görüntü kıyafetlerinin yakışmadıklarını, ön kısımda o iki memenin yerinin boş kaldığı, bugün gerçi destekli sütyenlerle bunları sağlamaya çalışsalar da yine de orijinal meme gibi olmamaktadır. Bu yüzden memesi küçük olan hastalarımız bize meme büyütmek için müracaat ediyorlar. Meme büyütmede yaş sınırı tabii ki vardır. 17'nin altında hiçbir zaman hiçbir hastaya meme silikonu takmıyoruz. İlerisi ise 70-80 yaşında kadar böyle isterse sağlık durumu müsaade ettiği takdirde silikon protezleri veya meme büyütme ameliyatını yapmamız mümkün olabiliyor.